Bant oğlum onlar. Çıkar merak etme Allah Allah.
Ya tamam öylesine baktım ya, sorun değil Allah Allah.
Hadi geç kalıyoruz.
Osman, gelin şoförü sen olacaksın değil mi?
Ha. Tabii ki.
Yalnız abi gözünü seveyim yavaş kullan arabayı. Bak yeni evli çift sonuçta yazık yani lütfen.
Allah Allah ya, Allah Allah ya.
Hazır mıyız efendim?
Hazırız Memur Bey.
Efendim hepiniz hoş geldiniz. Burada Sayın Yeter Yücel Hanımefendi ve Sayın Ethem Tekintaş Beyefendi'nin nikah merasimlerini ikmal etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Biz de şimdi nikah merasimlerini gerçekleştireceğimiz çiftlerimize mutluluklar temenni ederek nikah merasimimize başlıyoruz. Efendim, siz Yeter Hanımefendi, Ethem Tekintaş'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Ethem Tekintaş,
Evet.
Yeter Hanımefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Saygıdeğer şahitlerimiz.
Evet efendim.
O halde ben de belediye başkanımızın verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyor. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Allah mesut etsin. Kızıma iyi bak ha.
Osman. Çok sağ ol ya, çok sağ ol.
Allah mesut etsin.
Amin.
Teşekkür ederim her şey için.
Kayınpederlik devam ediyor Yeter Hanım ona göre.
Tamam.
Kalafat, la de ki köküne yakın kesilmiş ağaç gözümüzün önünde filiz verdi.
Çok şükür ağam, çok şükür.
Babam. Neden? Hoş geldin abi.
Allah mesut etsin.
Sağ olasın. Hoş geldin bacım. Biz de bir çıkamadık ha.
Bu işler böyle Ethem.
Sağ olsunlar ya. Yalnız bırakmadılar bizi.
Şimdi nereye bakalım çifte kumrular? Balayını nerede gireceğiz?
Abi ne balayı ya, bize bal günü bile yok vallahi billahi.
Şimdi doğruca denize almaya yurda gidiyoruz.
Deniz?
Evet abi, denizi almaya gidiyoruz yurda.
Tamamdır.
Buraya gelmek benim için nasıl bir mucize biliyor musun?
Ama yiğit kız ha. Helal olsun.
Vallahi var ya, gelip bu yetimi buradan alacak diye gün saydı. Yemin ediyorum gün saydı ya.
Ethem, hadi.
Seni de yorduk ya, kusura bakma ha.
Oğlum saçmalama. Deniz'i de göreceğiz hiç değilse. Hadi.
Bırak beni, bırak beni.